Sizi tabii kimse kusura bakmasın ama ben sizi yapacağınız işi sikeyim. Allah sizi teker teker belanızı versin. Allah sizin belanızı versin. Allah sizin belanızı versin. Beni yarım saat orada insan azmanına dövdürttünüz. Tekmesinden tokatına, dönen tekmesinden uçan sırtına, ensesiyle bile vücudunun her zerresiyle adam beni dövdü. Bir kişi demedi ki serbestçim yardıma ihtiyacın var mı? Adam odadaki her şeyi benimle kırdı. Dolabından komodinine, havlularından yastıklarına beni boğdu, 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 duvara attı. Boğdu, boğdu, duvara attı. Çığlıklar, yardım çığlıkları, Allah'ın belaları. Bir kişi be, bir kişi. Ben bu aileden değil miyim ya? Ben bu aileden değil miyim ya? Bir kişi gelip de ne yapıyorsun sen burada demedi. Neredeyiz biz? Aynı otelde değil miyiz? İlhami abi sen söyle. Ben başka ilde miyim? He, başka yerde mi dayak yedim ben? Uzaklarda mı yedim de geldim? Aynı yerdeyiz be. Aynı kattayız be. Yazıktır, ayıptır be.
Oğlum iyi misin? Bir dön bakayım ya.
Ne dön abi, ne dön. Dönsen tanıyacaksın beni. Adam beni döve döve başka birine çevirdi. Bakmasın ama ben sizi yapacağınız işi sikeyim. Allah sizin teker teker belanızı versin. Allah sizin belanızı versin. Allah sizin belanızı versin. Beni yarım saat orada insan azmanına dövdürttünüz. Tekmesinden tokatına, dönen tekmesinden uçan sırtına, ensesiyle bile vücudunun her zerresiyle adam beni dövdü. Bir kişi demedi ki serbestçim yardıma ihtiyacın var mı? Adam odadaki her şeyi benimle kırdı. Dolabından komodinine, havlularından yastıklarına beni boğdu, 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 duvara attı. Boğdu, boğdu, duvara attı. Çığlıklar, yardım çığlıkları, Allah'ın belaları. Bir kişi be, bir kişi. Ben bu aileden değil miyim ya? Ben bu aileden değil miyim ya? Bir kişi gelip de ne yapıyorsun sen burada demedi. Neredeyiz biz? Aynı otelde değil miyiz? İlhami abi sen söyle. Ben başka ilde miyim? He, başka yerde mi dayak yedim ben? Uzaklarda mı yedim de geldim? Aynı yerdeyiz be. Aynı kattayız be. Yazıktır, ayıptır be.
Oğlum iyi misin? Bir dön bakayım ya.
Ne dön abi, ne dön. Dönsen tanıyacaksın beni. Adam beni döve döve başka birine çevirdi.
Blood spilling and flowing down Wolf Creek. Couple bodies obliterated that's laying on the street. See my breath as I breathe, couple degrees below 3. Trying to hold my motherfucking tongue can hardly be discreet. My heart's beating as the pendulum stops. It's like I'm trapped inside an hourglass of minutes to drop. My mind's extremely altered and lately my vision's so corrupt. Dead, ha, get it? I'm seeing infrared. I'm cold as fuck enough to make a penguin freeze. I seen the pathway to heaven, but I'm stuck somewhere in between. Fuck, I'm so sick of the nuisance. About to infiltrate these bullets into hundreds of humans, so keep it moving.
There's a lot of depth upon us, all you demons act dishonest, fucking over everybody while you staying at your commas. Got the leader in the shadows asking servants what the fuck you brought us. Don't complain, cause it's the wicked man who fucking burned the hottest.
Don't be fucking acting dead. Cockroaches near the bloodshed. Paint a picture so's red. Chained up, gagged up, playing ball with your head. That's the fucking ritual to summon all the undead. Maggots forming from the other side, eating out your eyes. Life is full of leeches and it's feeding off your blood supply. Hang the fucking noose. It's fucking time to cut the ties. Took a fucking minute being paralyzed. Realize
I wake up in the night and see demonic type of figures. I hear voices in my head that speak most ominous of whispers. Convince me I'm a burning hell and heavily considered. Built relations with the burner since I burn with all the sinners. Tell me you can save me, fuck opinions of a minister. Religion, something sinister, designed to keep us prisoner. Mosh pit when I spit, I hit them dead center. Spill they guts when I rip them, call me Jack Ripper. Cut them up and dig a hole, just throw their bodies in it. And when conviction starts to sit and tend to numb the feelings, I grab a pistol and some bullets, call my schizophrenic friends. I find a victim worth the purge and let the psycho play again.
Biz dağlara atarız pusu. Haram oldu gece uykusu. Komandoya bir yudum su. Vermez misin Konya kızı?
Şırıl şırıl suyun akışı.
Şırıl şırıl suyun akışı.
Beline de bağlamış al nakışı.
Beline de bağlamış al nakışı.
Komandonun bir bakışı.
Komandonun bir bakışı.
Yetmedi sana Konya kızı.
Yetmedi sana Konya kızı.
Yetmedi sana Konya kızı.
Yetmedi sana Konya kızı.